Herkese merhaba. Yeni bir dergi makyajları günüyle karşınızdayım. Her salı olduğu gibi bu salıda e, bir dergiden belirlemiş olduğum e, kişinin yüzündeki makyajını yapmaya çalışacağım sizlere. Peki ben bugün niye böyle bu saç ile sizin e, karşınıza çıktım altmışlardan fırlamış gibi? Hemen ondan bahsedeyim. Çünkü bugün buradaki bu altmışlar temalı e, makyajı yapmaya çalışacağım sizlere. Kişinin kim olduğunu bilmiyorum ki zaten kişi önemli değil. E, yüzündeki makyaj önemli. Her hafta olduğu gibi bu haftada bu kişinin yüzündeki bu makyajı yapmaya çalışacağım. altmışlar e, temasını sevmeyen var mı bilmiyorum. Ben bayılıyorum. E, ruhum altmışlar diyor. E, o yüzden de kesinlikle bu makyajı gördüğüm anda dedim ki bu makyajı yapmalıyım. O yüzden saçını da e, buna benzetmeye çalıştım bu şekilde. E, yani birebir tabii ki aynısı olamaz ama e, birazcık yakın oldu sanırım modeli. E, üzerime de bu şekilde e, oradaki tabii ki kıyafeti bulmam mümkün değil ama hafif altmışlara yakışacak şöyle inci detaylı bebe yaka bir e, bluz giydim ve küpelerime de inci tercih ettim.
Umarım
Beğeneceğiniz bir video olur. Dilerseniz hep birlikte altmışlar temalı makyajımıza başlayalım. Her hafta söylediğim gibi bu hafta da söyleyeceğim. E, ten makyajımı daha önceden yapmıştım ki bunun da bir videosu var. İzlemediyseniz aşağıya linki ekleyeceğim. Oradan seyredebilirsiniz. E, yalnız orada yaptığımdan farklı olarak bugün de geçen hafta olduğu gibi yine Missha B B kremi kullandım. Benim rengim yirmi bir. E, pembe alt tonlu bir e, B B krem kendisi. Benim de cildim pembe alt tonlu olduğu için oldukça bütünlük kullandığım tüm ten ürünleri aynı.
ama onun dışında sağlıyor.
Hiçbir farkı yok. E, şimdi dilerseniz hep birlikte önce bir göz makyajımızla başlayalım. E, göz makyajım için bir baz e, niteliği taşıyan Benefit'in bu krem farını kullanacağım. Rengi böyle. Geçen hafta da bunu kullanmıştım. İki göz kapağıma da e, katlanma yerine gelene kadar bunu parmağım yardımıyla uyguluyorum. Krem farımı uyguladım. E, makyaja baktığım zaman göz pınarlarında oldukça yoğun bir şekilde beyaz far kullanılmış. Ben de bu yüzden Mua paletimdeki içinde mavilik içeren ama karıştırdığınız zaman mavilik hiç belli olmayan bu hafif ışıltılı beyaz rengi kullanıyorum.
Göz kapaklarında çok güzel bir turkuaz rengi kullanılmış. Ben de bunun için Number seven'dan şu turkuaz rengini kullanacağım. Bu renge gerçekten çok yakın bir renk göz kapaklarındaki. Ama bu renginiz yoksa eğer The Balm Voyage paletin içerisindeki turkuaz renk de bu renkle aynı. Ya da zaten turkuaz renk kullanmak zorunda değilsiniz. Kendinize yakıştırdığınız herhangi bir rengi göz kapağınıza uygulayabilirsiniz. Ben bu makyajda kullanıldığı için bu rengi uyguluyorum ve yine aynı fırçam yardımıyla sürüyorum. Katlanma bölümüne geçiş rengi olarak Mua paletimdeki içerisinde hiç ışıltı olmayan bu kahverengini kullanıyorum. Gözlerimin köşe kısımlarına Benefit'ten Hoola Bronzer'ım ile biraz daha derinlik vereceğim. Gözlerde bir eyeliner kullanılmış. Ee, bunun için ben bugün likit bir eyeliner kullanacağım. Bunun markası W yedi. Eyelinerımı kuyruksuz ve ne çok kalın ne de çok ince bir şekilde sürdüm. Şimdi eyelinerım kururken ben kaşlarımı dolduracağım. Bunun için her zaman kullandığım M A C'in burun rengini kullanıyorum.
Bugün takma kirpik kullanacağım. Çünkü e, orada gerçekten çok yoğun bir şekilde takma kirpik kullanılmış. E, ve biraz da açıkçası bugün e, takma kirpik kullanmak istiyorum. Ama onun öncesinde bir kat kirpiklerime rimel uygulayacağım. Bu arada üst göz içlerime kahverengi bir kalem uygulayacağım ki takma kirpiği taktığımda arada hiçbir boşluk kalmasın. Sırada takma kirpik işlemi var. Bunun için Lush'tan Volume Edition yirmi numaralı kirpiği kullanacağım. Ben bu numaradaki kirpikleri gerçekten çok beğeniyorum. O yüzden sürekli gidip e, aynı kirpiklerden alıyorum. Bu makyaja da yakışacağını düşünüyorum. Şimdi takma kirpiğimi kururken ben kontür işlemine geçeceğim. Bunun için tabii ki Benefit'in Hoola'sını kullanıyorum. Sırada allık işlemi var. E, allık olarak çok tatlı bir pembe kullanılmış. Ben de en sevdiğim allıklarımdan e, Dumbo'yu kullanacağım The Balm'dan. Tabii ki aydınlatıcı olmazsa olmaz. Bunun için M U A paletindeki aydınlatıcımı kullanıyorum. Şimdi rimel işlemine kaldığım yerden devam edebilirim. Ee, bunun için Mega Plush'ı kullanacağım Maybelline'den. Çok hafif bir şekilde kendi kirpiklerimle takma kirpiği kaynaştırmaya çalışıyorum.
Alt kirpiklerine de çok yoğun bir şekilde e, rimel uygulanmış. Hatta tek tane olarak e, takma kirpik de uygulanmış olabilir. E, ben de elimden geldiğince yoğun bir şekilde aynı rimelimden uygulayacağım alt kirpiklerime. Alt göz içlerinde klasik altmışlar makyajında olmazsa olmaz olan beyaz kalem uygulanmış. Ben de beyaz kalem uygulayacağım. Eyelinerım ile bir kere daha üzerinden geçiyorum. Çünkü takma kirpik taktığım için hafif bozulmalar oldu. O yüzden üzerinden bir kez daha geçiyorum. Sırada ruj işlemi var. Ruj olarak dudaklarda nude bir ruj kullanılmış. Bunun için ben de Rimmel London'ın iki yüz kırk Undressed isimli bu nude rujunu kullanacağım. Ve üzerinden çok hafif lip gloss ile geçiyorum. Ve makyajımız burada sona eriyor. Ee, gerçekten çok beğendiğim bir makyaj oldu benim. Ben zaten altmışlar ruhunu çok seviyorum. Ee, turkuaz rengini ilk kullanırken aslında biraz tereddütlüydüm. Acaba nasıl olacak diye, çok mu yoğun duracak diye. Hiç öyle durmadı. Ee, niye daha önce kullanmamışım diyorum şu anda aslında. Ee, bu birazcık daha e, günümüze uyarlanmış bir altmışlar makyajı gibi oldu aslında. Yani her zaman kullanılabilecek türde bir makyaj oldu. Ee, mesela bir düğüne giderken gelin makyajı bile olabilir aslında bu bence. Ee, her zaman olduğu gibi şimdi sizlere dergiyle birlikte son görünümü de göstereceğim. Bu şekilde. Dediğim gibi e, gerçekten çok beğendim ben bu makyajı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Yorumlarınızı
Lütfen eksik etmeyiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.